Arkadaşlar tekrar merhaba. Bugün Kürkçü dükkanına geri döndük. E, Model X'teyim bugün. Model Y'nin biliyorsunuz şu ön ekranı bunun gibi değil. Orta ekranı da yatay. Ama yine de bir hatırlatayım istedim. Şimdi bu videonun konusu da halen soruluyor çünkü. Gelişmiş otopilotla normal temel otopilotun farkı. Bunu aslında daha önce de söylemiştim ama bugün Model Y üzerinde birçok videoda çektiğim konuyu tekrar Model X'e geçince bir paylaşmak istedim. Şimdi şöyle, tünel bittiği zaman bunu aslında göstereceğim ama gelişmiş otopilotun aslında temel en büyük farkı şerit değiştirme desteği. Yani navigasyon rotanıza göre sizi yönlendirmesi ve işte çıkışlara yaklaştırması, çıkış yapacağınız zaman şeriti hatırlatması vesaire. Şimdi bu tabi Model Y'de temel otopilotu olan arkadaşlarda bu yok. Şu şekilde seyredebilirler. Ancak şerit değiştirmek istediklerinde sinyal verdikleri anda temel otopilotta direksiyon desteği kesilir, e, hız kontrolü devam eder. Dolayısıyla şu anda bu arabada farkı göstereceğim. Şimdi diyelim ki sinyal verdik. Bakın sadece sinyal verdim. Şeridin boş olduğunu gördü ve kendisi şeride geçti. Şimdi bu e, temel otopilotta bunu yapmıyor araba. Yani şöyle tekrar da göstereyim hatta. Bakın şöyle sadece sinyal verdim, bıraktım. Direksiyona dokunmamı istiyor. Direksiyona dokundum ama geçmedi çünkü yukarıdaki tabelaları e, gördü. Şimdi tekrar yapacağım. Şu an hatta e, Navigate on Autopilot'a geçti. Bu araba İngilizce olduğu için öyle söylüyorum. Bakın sinyali verdim. Direksiyona tekrar bir dokunayım. Çünkü süreler çok kısa. Bakın kendisi şeridi değiştirdi. Temel otopilotla gelişmiş otopilotun en temel farkı bu. Şimdi rotamızda hemen kısa bir zaman içinde şey yok, çıkış yok. Dolayısıyla onu hemen gösteremeyebilirim. Ama olayın en temel konusu gelişmiş otopilotun en büyük kolaylığı. Ama tabii şu an Kuzey Marmara Otoyolu'ndayım ve burada uyguluyor bunu. Görüyorsunuz zaten şu tek çizgi haline dönüyor. Temel otopilotta bu tek çizgi haline dönmüyor. Bu e, gelişmiş otopilot ve üzerinde gerçekleşiyor. Şimdi mesela arkam boş. Bakın bana şuradan bakın. Bana diyor ki daha hızlı bir rota şerit var. Oraya geçmek ister misin diyor. Bu arada önümdeki araba da çekildi. Bakın şerit değiştirmekten vazgeçti. Bu önerisinden de vazgeçti. Ve e, dümdüz devam ediyor. Ayarladığım hıza kadar.
Hep söylüyorum, temel otopilotta e, bu tarz öneriler vermez. E, arabanın pili bitene kadar, yol durana kadar dümdüz devam eder. Şimdi e, şerit değiştirme e, şeyini tekrar göstermek istiyorum. Yine uzaklaştırayım. E, şöyle yaptık. Bakın diyor ki direksiyona küçük bir kuvvet uygulayın diyor. Direksiyonda olduğunuzu bileyim diyor. Ve şeridi kendisi değiştiriyor. Bunu e, aslında daha önce göstermiştim. Ama bakın şu an bir uyarı verdi. Diyor ki yaklaşan e, şerit değiştirme. Eğer istemezseniz bunu vazgeçebilirsiniz. Ben yapmayacağım bunu diyebilirsiniz. Bakın şimdi diyor ki sinyali vererek rotanızda kalmayı onaylayın diyor. Rotamda kalmak için belli ki ileride bana çıkış yaptırtacak. Beni en sağ şeride aldı şimdi. Bu tarz önerilerle sizin e, aracı e, daha çok arabaya kontrol ettirmenizi sağlıyor. E, bakalım şu şeyin sağından geçecek mi kamyonetin? Normalde geçmiyor. Yavaşlıyor. Onun hızına kadar iniyor. Ama deneyeceğim bakalım. Ellemeyeceğim hiç. Geçecek mi görelim. Evet, geçti. Normalde bunu yapmıyordu. Bunu herhalde yapmaya başladı. Çünkü adam en sağ şeritte gitmesi gerekirken en sağ şeridi boş bırakmış. E, ve bu çıkış yaptı. Yani onun sağından geçiş yaptı. Şimdi şurada bir çıkış değil aslında bu ama bakalım burada ne yapacak. Bakın yine bana şerit değiştirme önerisi veriyor. Ben yine onayladım. Direksiyona hafif bir dokundum. Bakalım değiştirecek mi? Değiştirmeye gerek var mı? Değiştirmedi. Bakın şu an kukaları görmüyor. Ve kaza yaptırmaya doğru gidiyor. Güzel oldu. Bunu da deneyimlemiş olduk. Yani e, gelişmiş otopilotun şu an tavsiye etmeme sebeplerimden biri bu aslında. O işte şeridin kapandığını fark etmiyor. Ya da fark etse de çok geç oluyor. Belki üzerinden geçip gidecekti. Bilemiyorum. Ama siz işte ya sinyali verdim artık kurtarmıştır, doğru şeride geçmiştir araba deyip gözünüzü anlık yoldan ayırsanız e, tehlike oluşturabiliyor. Dolayısıyla şu an hala e, Türkiye'de gerekli olmadığını düşünüyorum. Bu konuda ısrarcıyım. E, bazen e, arkadaşlar işte ya bu o değil, şu değil, bu değil falan diye eleştiriyorlar ama arkadaşlar ben bu gelişmiş otopilotu gerçekten söylüyorum. E, üç dört senedir kullanıyorum. Yani Türkiye standartlarında çok uygun değil. Bunu tekrarla ve ısrarla söylüyorum. Şimdi şöyle yapalım. Tekrar otopilota alayım arabayı. Bakın şimdi bana sol şeride geç diyor. Ben direksiyondayım. Tesla korkma.
Bakın tamamlayamadı manevrayı, beni götürüyor, yanlış yere götürüyor. Yani buna güvenseniz, ya bu işte doğru yerden gidiyor herhalde şeride geçti deseniz kendinizi tamamen farklı, alakasız bir yerde bulabilirsiniz. Çünkü burası otoban hızı. Şu hızı bir azaltayım öncelikle. Ve otoban hızında aa rotayı kaçırmış dediğiniz an çok geç olabilir sizin için. Yani ne olur bir sonraki sapaktan geri dönersiniz belki ama onun da acı bir tecrübesini edinmiş biri olarak hoş olmayacağını söylüyorum. Bakın tekrar e, dokundum. İki elim de zaten karşıdan yansıyor, farkındayım. İki elim de kamerada. Kendisi manevrasını tamamlıyor. Evet, bazı yerlerde kusursuz çalışıyor ama kusurlu olduğu yerlerde e, sizi zora sokabilir. E, kötü bir anısını yaşadığım dediğimde şu arkadaşlar. Bu Kuzey Marmara Otoyolu'nun tamamı haritada güzel bir şekilde işli değildi o zaman. Gelişmiş otopilotlu e, Model S'imi kullanıyordum. Bana işte bir an tereddütlü oldu araba. Şuradan mıydı, buradan mıydı gibi. Ve ben de son anda e, acaba çıkacak mıydık, niye böyle sağ sol yaptı araba falan diye düşünürken meğer o rota yeni olduğu için konumu tam alamamış araba. Yolun düz devam ettiğini fark edememiş. Neyse velhasıl ben bir sonraki sapaktan geri dönmek zorunda kaldım. Ve Kuzey Marmara'da belli bölgelerde sapaklar arası yirmi kilometre falan fark edebiliyor. Bu yirmi kilometre dönüşüyle birlikte kırk kilometre oldu. E, menzili düşük arabalarda e, ciddi sıkıntı yaratabiliyor. O günüm çok zor geçmişti. Bunu hatırlıyorum. Bu kötü anıyı da paylaşayım. Bu ara ara dokunmamızı istiyor yine. Bakın şurada sol şeritte, bir solundaki şeritte bakın evet öneriyi verdi bana. Diyor ki sinyal verdim, direksiyona bir dokundum ufak, geçti. Yani sadece bunun için gelişmiş otopilot e, ihtiyaç mıdır? Buna siz karar verin arkadaşlar. Tekrar öneriyor. Tekrar dokundum direksiyona. Tekrar bir sol şeride geçti. Yani en sola geçti artık. Çünkü yaklaşık sekiz kilometre boyunca düz gidecek. Bunun dışında bana kalırsa gelişmiş otopilotun aslında en büyük e, faydası, daha önce de söyledim, summon yani çağır özelliği. Çağır özelliği gerçekten e, otoparkı dar olan insanlarda veya bazen şarj istasyonlarına çok ciddi kullanım imkanı veriyor size. Oraya park etseniz arabadan inemeyeceksiniz. Park etmeseniz şarj edemeyeceksiniz. Çok hızlı girdiği için viraja çıkarttım şeyden, otopilottan frene dokundum. Veya işte bir tane park yeri var. Suyun içinde e, kuru yerde inip arabayı ileriye kumandadan, telefondan e, yönlendirebiliyorsunuz falan. Bence summon özelliği gelişmiş otopilotun navigasyon tarifindeki şerit değişikliği özelliğinden Daha kullanışlı bana göre, benim kullanımımda. Ama aramızda mutlaka gelişmiş otopilotu kullanıp çok memnun olan insanlar da olabilir. E, saygım sonsuz. Ben kullanamıyorum. E, çok ihtiyaç da duymuyorum. E, gelişmiş otopilotu da tekrarla böylece anlatmış olayım. Buradaki tavsiyeyi soranlara da fikir verici olsun. Ben Model Y'de kullanmıyorum gelişmiş otopilot. E, gerek olduğunu da düşünmüyorum arkadaşlar. E, hepinize selamlarımı sunuyorum. E, umarım bunda da bir fayda bulmuşsunuzdur bu videoda da. Görüşmek dileğiyle.